Stysiak itiraz etti hakeme bir konuda. Kaptan olmadığı için büyük ihtimalle, çünkü normalde kaptanın itiraz etmesi gerek. Sarı kart çıkardı hakem. Sonra bu sarı kartın üzerine Stysiak da alkışladı. Ve tabii ki hakem hani sen benim kararıma karşı hani nasıl bu şekilde davranırsın diyerek kırmızı kart gösterdi. Ebrar sakinleştirdi ortalığı. Bence en çok burada şaşırmamız gereken Stysiak'ın kırmızı kart alması falan değil ama Ebrar'ın ortalığı sakinleştirmesi. Çünkü gitti Stysiak'ı oradan aldı geldi. Hani kenarda dur, sakin ol, burada birisi kırmızı kart alacaksa o ben olurum, ne oluyoruz gibisinden söylemlerde bulunup Stysiak'ı birazcık filenin gerisine, hakemden uzağa çekti. Ve Stysiak da böyle hakeme baka baka son iki sayısını ace alarak maçı bitirdi. Birazcık da hırslandırdı diyebiliriz. Hatta bunun üzerine şöyle yorumlar gördüm Eczacıbaşı taraftarlarından. BOŞKOVİÇ olsa kırmızı kartın ardından böyle beş karış suratla üç sayı kaçırırdı. Stysiak iki ace atıp bitirdi falan diye. Yükseldiler biraz Stysiak'a. Gayet tatlı bir takım ve gayet tatlı bir taraftar bütünlüğü var şu an Eczacıbaşı'nda. Bu ne kadar sürer inanın bilmiyorum. Elbette karışır yani işler zora girdikçe. Çünkü KUZEYBORU o kadar hiçbir şey yapamadı ki sahada biz Eczacı'nın eksikliklerini çok fazla göremedik. Hani birazcık zorlayacak bir takıma karşı Eczacıbaşı ne yapar? Aslında onu birkaç hafta sonra göreceğiz. VAKIFBANK maçı var galiba. Orada görürüz diye düşünüyorum.